Saygıdeğer Kestel T V izleyicileri, yine bir canlı yayınla sizlerle birlikteyiz. Ve bu arada hemen yedek cihazımızı aldık ee, ve denemelerimizi yapalım. Bu arada hem de girmiş olalım. Evet, sesimiz, görüntümüz sizlere iyi geliyor. Saygıdeğer Kestel T V izleyicileri, neredeyiz? Kestel Aktaştepe'deyiz. Niye Aktaştepe'deyiz? Buradan birazdan sizlere bazı manzaralar göstereceğiz. Ee, çünkü Kestel'in sürekli söylüyorum, kırk altı bin hektarlık alanının büyük kısmı ormanlık alan. Yani daha çok turizme elverişli, tarıma elverişli, e, hayvancılığa elverişli ama işte hayatın diğer cilvesi zaman içerisinde bu bölgeyi sanayiye de açarak e, bir taraftan da sanayi şehri oldu söyleniyor. Kestel'i tarif ederken kısmen sanayi, kısmen tarım, hep, hep kısmene döndük. Kısmen hayvancılık, kısmen turizm şehri diyoruz. Kısmen de su şehri. Aslında sularımız da kalmadı. Ee, biliyorsunuz ilçemizin sınırları içerisinde hatırı sayılır su fabrikaları var ama onlar da yine bizim e, ilçemizin markası olarak dersek kısmen de su şehri. Ee, peki bunlar iç içe yaşayabilir mi? Bunlar bir arada bulunabilir mi? Örnekleri var. Yani internet üzerinden incelediğimizde Avrupa'da e, çeşitli, yine dünyanın çeşitli yerlerine girip incelediğimde böyle iç içe, şehirle iç içe olan sanayilerin olduğunu görüyoruz. Ama artık modern şehir, yani modern dünyada biliyorsunuz artık organize sanayiler var ve organize sanayiler şehirlerin dışında otuz, kırk, elli kilometre dışında tamamen e, o bölge ayrılıyor ve ondan dolayı da zaten bunlar belediyelerden ayrıldı. Kendilerinin e, idarelerini kendisi kuruyor. Bu bölüm doğru. Ama işte bu kısım Kestel'e uyuyor mu, uymuyor mu? Organize sanayi bölgelerinin e, Kestel Belediyesi'nden ayrılması yani genel anlamda doğru ama Kestel ölçeğine baktığımızda bunun doğru olup olmadığını biraz sonra sizlerle beraber e, göreceğiz. Manzara karşısında göreceğiz. Biliyorsunuz kısa bir süre önce yerel seçim oldu. İki ay gibi bir süre geçti. E, ve ben belediye başkanına da söyledim. Yeni seçilen belediye başkanına da söyledim. altı ay sizlerden bir şey beklemiyoruz. Ama altı ay içerisinde yapılması gereken, para istemeyen, para istemeyen yapılması gereken bazı konular var. Nedir bu konular? Temizlik dedik. Bu temizliğin içerisinde hava temizliği, Çevre temizliği, çöp temizliği, sokak temizliği, bunlar çok da para gerektirmeyen kontrollü, e, hizmeti biraz daha kalitesini artırarak veyahut da daha ekonomik bir şekilde insan gücünü en üst düzeyde kullanarak bunu becerebiliriz. Pekala diğer hava temizliğini dersek, işte hava temizliği organize sanayi bölgelerini e, belediyelerden ayıran zihniyet Kestel'deki bu tabloları da bir çözüm üretmeliydi. Nasıl üretmeliydi? Evet, organize sanayi bölgeleri kendi hakimiyetlerini, kendi idarelerini, altyapılarını, elektriğini, suyunu kurmuş olmuş olduğu o sistemden imarını dahi. Çünkü o imar ama orada aslında sanayi, e, organize sanayilerde de imarın belli bir maksimum e, sınırı çiziliyor. Ama çok şükür bizim sanayiciye o da işlemiyor. E, bu sanayi tip, bu sanayi yerlerine de, yani şehre yakın olmuş organize sanayileri şehirle iç içe geçmiş, koruma bandı dahi yok. Vatandaşın yolunu kullanan, koruma bandı yapan bu organize sanayilere de bir çözüm üretmeliydi. Bunlara demeliydi ki sizler organize sanayisiniz ama şehirle iç içe yaşadığınız için belediye idaresinden kopamazsınız. Belediye idaresinden kopunca belediyelerin de yaptırım gücü düşüyor. Yaptırım gücü düşünce de işte fabrikatörleri kontrol zorlaşıyor. Bu sefer alo, Çevre ve Şehir Bakanlığı mı, Sağlık Bakanlığı mı, İklim Bakanlığı mı? Ya bizim burada fabrika duman salıyor, e, zabıta benim yetkim de değil. E, ötekinlere ulaşamıyorsunuz, ulaşsanız da hava ölçüm cihazlarımız var. Onlar vasıtasıyla biz bu hava ölçümlerini alıyoruz. Gerekli e, cezaları yazıyoruz. Yani bu e, klasik bir şeydir. Hani yaşlı amca demiş ya, oğlum demiş, bu köpeklere bir çözüm getirin. Bunlar bizi e, ısırıyorlar, yani tehlike oluşturuyor. Efendim biz onu kısırlaştırıyoruz mantığına dönüyor bu. Yani biz size buralara ceza yazın, ya bunlara gerekli e, idari paraları verin diye sizlere şikayet etmiyoruz ki. Gelin bir bakın, gerçekten bu çevreye, sağlığa zarar veriyorsa kapısını anında kilidi vurman gerekiyor. Tabii bunu vuracak yürekli memur, yürekli siyasi otorite yok. Şimdi az sonra karşımdaki manzarayı size tam kapatmışım. Özellikle kapattım. Ben bu manzarayı e, iki yıl maden bölümünü bitirdim dört yıllıktan önce. E, Kütahya'da Linyit işletmelerinde staj yaptım. Linyit işletmeleri yazın böyle kömür her taraftan yanmaya başlar. Yani şöyle sahaya, ocağa bir bakarsınız, oradan bir duman tutuyor, oradan bir duman tutuyor, oradan, ama boş bir arazide güneşin kavurucuyla birlikte oradaki kömürlerin tutuşması. Şimdi birazdan göreceğiniz manzara ondan daha beter. Ondan daha beter. Böyle farklı noktalardan göstereceğim. Bakın hemen bir noktaya geliyoruz. Oradan dumanlar fırlıyor. Hemen bir tarafına geçiyoruz. Tertemiz bir hava ki şu an itibariyle gördüğüm kadarıyla bu yine az. Yayın yaptığım saatte biraz az ama bundan daha beter olduğu net gözlemlediğimiz oluyor. Buradan belediye başkanına bir çağrı yapıyoruz. Ve kendisine söyledim, buradan tekrar söylüyorum. Toplayacaksın bu para ağlarını, bu ilçenin havasını kirleten ağları, bu ilçenin havasına zehir salan ağaları, gelin bakalım ey ağalar buraya. Ne yapıyorsunuz? Sizin evinizin dibinde bir tane garibanın evi olsa, evinizin dibinde bir garibanın evi olsa ve doğalgaza parası değil de bir tane soba kursa, soba kursa, o sobadan ısınmak için sobasını yaksa, oradan çıkacak dumanlara çocuğunuz, karınız, kendiniz, o bölge halkı rıza gösterir mi? Göstermeleri mümkün değil. Yahu pekala sizin bu yaptığınız, bu ilçede gelmişsiniz, para kazanmaya çalışıyorsunuz. Kazanın. Ama para kazanırken bu halkın havasını, sağlığını, çevresini bozmaya hakkınız nerede var? Bunu bir anlatın diyecek. Bu toplantıda bir anlatın bakalım ne yapacağız sizle demesi lazım. Yani belediye başkanı asla şu andan itibaren sokakta halkla ondan bundan gezip çay içmesine, oturup yemesine gerek yok. Bıraksın bunları. Toplasın bu para ağlarını. Toplasın, desin ki gelin gelin gelin. Gelin, yakanızı bırakmayacağız. Halkla birlikte örgütleneceğiz eğer yapmıyorsanız bakanlık, bakanlıkla da büyük şehirle de geleceğiz arkadaş, size yaptırım neyse o uygulanacak. Bunun başka izahı yok. Yapmıyor mu, akıllanmıyor mu? Defalarca söyledim, o kadar yöntemleri var ki bu yollar sonuçta bize bağlı. Kazacaksınız yolları, geçiş geçişini anlamıyorsa bu ağalar laftan, us ile uslanmıyorsa bazı yöntemleri var. Hayatlarını zorlaştıracaksınız. Görecekler hayatın ne kadar zor olduğunu. Bu havanın kirliliğinin neticesinde bu güzelim ilçenin, Bursa'nın en güzel ilçesi, kırk altı bin hektarlık alanıyla, yirmi altı bin hektar orman alanıyla Bursa'nın en güzel ilçesini yaşanmaz hale getirmek sizin vicdanınızın, törenizin, Çocuklarınız, yani çocuğunuz yüzüne baktığında neresinde görüyorsunuz? Bunu demesi lazım. Belediye başkanı kaymakamla birlikte, mülki idarelerle birlikte bir an önce toplanıp bunu yapması lazım. Her şeyi bir kenara bırakacak, bunu yapacak. Başka alternatifi yok. Ve şimdi bir şeyler, geçmişten bir şeyler anlatacağım. Tabii sosyal medyada bu konu çok işleniyor. Aslında bu konu vuku bulmadan ta doksan sekizlerde gazete çıkarttığımda iki bin, iki binli yıllarda en çok işlediğim konulardı. O dönemde doğalgaz yoktu. Kömür yakıyorlardı. Hem çimento yakıyordu, hem saray örme yakıyordu, hem diğer fabrikalar yapıyordu. Hem de okullara kömür alıyorduk. Bu kömür olayını, hava kirliliğini işliyorduk. Okullara kömür satılmıştı. Biz dedik ki bu okullara satılan kömürün kalitesi düşük. Çevre sağlıktan elemanlar geceliğin getirttirdik. Bu da gazetelere yansımıştır. Kendi arşivimde de var. Numuneler alındı. Numuneler bu tarafta bozuk çıkarken diğer tarafta değiştirdiler, temizlediler. Ama biz haberi yapıyoruz diye mafya geldi gazetemizi bastı. Tabii bir şey yapamadılar. Geri tepil, ya en azından haberi kes, kaymakam paramızı ödemiyor dediler. Yani mağdur olduk dediler. Kaymakam böyle yapıyorsa buyurun haberi kestik. Paraları aldılar. Ertesi gün kaymakam bu sefer okullara ceza kesti. Çevreyi kirletiyorsunuz diye. Ya böyle keşmekeş bir şey içerisinde yaşıyoruz. Taş ocakları açılmak istendi. Halkı örgütledik. Cebimizden para verdik, köfte ekmek aldık. O dönemin belediye başkan yardımcısı sağ olsun Cengiz Bayrak'la gittik. Burhaniye sınırlarında, Göze'de sınırlarında eylem yaptık. Yağmurlu bir günde durdurduk. Yine mafya geldi. Şeyimizi basmaya başladı. Aklınıza tehdit edi. Ama yılmadık. Orada o taş ocağını açtırmadık. Yani suyumuzu kirletiyorlardı. Sularımız pazarlanıyordu. Sürekli su konusunu işliyordum. Sürekli. Bir gün baktım ki Ali Yılmaz, İl Genel Meclis üyesi Kestel'den beni arıyor. Ee, seni İl Genel Meclisi'nde bekliyoruz dediler. Uygundum, gittim. Gittim neyse. Ya bu su konularını çok işliyorsun. Biz de bir İl Genel Meclisi'nde ilk kez bir su komisyonu kuracağız dediler. İlk kez bir su komisyonu kuracağız. Biraz anlatır mısın? Bu sular nasıl gidiyor? Nasıl bu su fabrikaları su kaynaklarına nasıl el koyuyor? Anlattık. Dedik ki işte oradan bir litre alıp diğerini almaması gerekirken aslında bir litre alıp suyun hepsine koyuyor. Debileri kaçırıyor. Az para veriyor. Diğer taraftan kaçak suları bağlıyorlar e, borularına. Bunun gibi şeyler anlattık. Bir dönem sonra bir daha çağırdılar, gittik. Biz su komisyonunu kurduk. Başkanı da o dönemde Gemlik İl Genel Meclisi'ni koydular. E, ne yaptınız? Ya biz buralara saat koyduk, gelir elde etmeye başladık. Dedim ki ya benim derdim sizin gelir elde etmeniz değildi ki. Benim derdim bu memleketin sularının peşkeş çekilmemesiydi.
Yani alabileceği kadar vereceksin, gerisini depoları yapıp Kestelli'ye suyu ucuz vereceksiniz. Yani sonra kaçağı işliyoruz. Ya büyük diyoruz ki arkadaş bak burada kaçak var, burada kaçak var diyoruz. Ya bir bakıyoruz kaçak e ne yaptınız, biz ceza kestik, hatırı sayılı da para aldık. Yani adamlar artık bu işi paraya çevirmişler. Sağlığa değil, işi paraya çevirmişler. Artık ihbar etmeye de korkuyoruz. Niye? Bu sefer de gidiyorlar ceplerini dolduruyorlar. Oh deyip yani bir taraftan da bizlere de mavi boncuk atarak işi geçiştiriyorlar. Şimdi geçmişte bu konuları çok işledik dedim ya. Şimdi sosyal medya haliyle artınca bu konular işlenmeye başlıyor. Kestel sevdalılarında <coughs> affedersiniz bu taraf, bu arada buradan arabalar ağır tonajlı Aktaştepe'deyim. Buradan Karapınar'a bağlanan bir yol var. Ağır tonajlı kamyonlar buradan gelsin de şeyler, tozlar kalkıyor. O da bizde bir alerji var bende. Hapşırık yaptı. Ya o da bir, aslında buna da bir çözüm üretilmeli. Yani buradan kamyonlar gidiyorsa ne yapmak lazım? En azından burayı ya asfaltlasınlar ya da yasaklasınlar. Toz kalkıyor olduğu gibi şehrin üzerine. Neyse, bu konular sosyal medyada çok işleniyor. İşlenince de sanıyorlar ki Kestel T V veya Sinan Keleş bu konulara duyarlı değil. Saygıdeğer Kestel T V izleyicileri, geriye dönük yirmi yıllık arşivimin on küsür yılı tamamen bu ilçenin menfaatleri, çevresi, suyu, toprağı, bir ara kuyular, fabrika, boyaneler çıkan su atıklarını e, arıtmaya para var diye göndermiyorlar. Tekrar geri enjeksiyon yapıyorlardı. Bunu söyleyen tek gazetecim ve bunu destekleyenlerden de o dönem eski belediye başkanı Erdem Saker, daha sonraki yıllarda evet bu e, toprağa enjekte edilen sular arsenik içerdiğinden kanser yapıyor. Yeraltı suları çekilip içme olarak kullandığında kanser yapıyor dedi. E şimdi onun da önüne geçmeye çalıştılar, bir miktar kapattılar. Neyse, önemli olan bizlerin ne dediği değil. Önemli olan yetkililerin bu işlere artık bir çözüm bulması gerektiğidir. Bakın hemen kamerayı ben çevireceğim. Ön tarafa alacağım. Şu her taraftan fışkıran, bacalardan fışkıran şu rezaleti bir görelim diyorum. Kamerayı arkaya çevireyim. Evet, çeviriyorum. Evet saygıdeğer Kestel T V izleyicileri, şimdi manzara bu. Buyurun, buyurun.
Bakın tam elimin şu gösterdiğim yer Kestel'in girişi. Yani şurada hastane var. Bakın şurada hastane var. Hastanenin sağı. Yani bir nolu organize sanayi bölgesi, Uludağ organize sanayi bölgesi ve buradaki yoğunluğu görüyor musunuz Kestel'in? Şuradan her taraftan çıkıyor. Yahu bu ta uzağa bakın. Hemen Gürsu'nun arkasında, Gürsu'nun arkasında da çıkan dumanlar Bursa'nın üstü dumandan, Demirtaş'tan çıkanla birlikte birleşince aslında Bursa yaşanmaz hale gelmiş. Bursa yaşanmaz hale gelmiş. Şimdi hemen Barakfaki tarafı bundan da beter. Tabi buradan Barakfaki'yi göremiyoruz ama bir manzara göstereceğim. Hemen döneceğim. Bakın dönüyorum. Bakın. Bu arada fabrika yok. Bu arada fabrika yok. Bakın az önce bir şey söyledim. Bakın dedim ya, bu bölgeden kamyonlar geçiyor, toz oluyor. Evet, net göreceğiz. Bakın bu arada fabrika yok. Fabrika olmayınca bakın görüyor musunuz? Burada hava nasıl? Temiz. Burada hava temiz. Arkada bir fabrika var. Tam ovanın bitiş noktasında bir fabrika var. Gördüğünüz orada bir duman çıkıyor. Dönelim TOKİ'lerin olduğu bölgeye doğru. Bakın arka taraf Barakfaki'nin olduğu yer rezalet. Onu da yapacağım. Ama arkada kaldığı için bakın şurayı görüyor musun? Berrak. Şimdi dönelim çimentoya. Evet, çimentodan da bu konuda çok şikayet var. Ama e, filtre sisteminden sonra her zaman yani o kirliliği görmüyoruz. Yer yer görüyoruz. Bir gram dahi salmaması lazım. Bir gram dahi. Kim para kazanıyorsa bedelini ödeyecek, tedbirini alacak, az para kazanacak. Az para. Ben şöyle geçeyim azıcık ileri. Bakın Aktaştepe'nin sırtları. Bak yemyeşil bir alan. Dönüyoruz. Bir daha döndürelim. Manzaranın vahametini görmeniz açısından. Geldik. Bu tarafta şu anda bir sorun yok. Ama dediğim gibi çimentodan yer yer çıkan tozlar bu bölgeyi yaşanmaz hale getirmektedir. O yetkililerin de çağrılıp artık Kestel'le bütünleşmiş olan bu fabrikanın bir gram dahi Kestel'e zarar vermemesi gerektiği, bütün tedbirleri alması gerektiği kendisine ifade edilmeli. Çünkü bu bölgede orada çalışanlar da bu bölgede çoğu yaşıyor. Dönüyoruz, dönüyoruz. Evet, TOKİ bölgesi. Yine bir daha göstereyim. Berrak. Tam berrak değil ama berrak. Bir şey yok. Hemen dönüyoruz. Döndük, döndük, döndük. Hepsi iki üç kilometrelik sınırlar içerisinde. Buyurun. Bir Kömür işletmesinin yani linyit işletmesinden şu bölgenin farkı ne? Hemen biraz daha sola dönelim. İşte oradan kalkan gazlar da bu tarafa doğru baskıyla, şu anda rüzgar tam Kestel'e doğru esiyor. Bazen ters esiyor ama Kestel'e doğru estiği için o gazları getiriyor, Kestel'i yaşanmaz hale. Özellikle şu bölgede oturan halk, tam şu bölgede oturan halk sürekli beddualar içerisinde. Kestel Belediye Başkanı Ferhat Erol, bu iş adamlarını toplamak için bir para gerekmiyor. Bu iş adamlarıyla sohbetiniz için, bunların ne yapması gerektiğini konuşmanız için bir bütçe gerekmiyor. Ben hemen şunu koyarak yine ön tarafa kamerayı alayım. Sizlerle sohbete devam edelim. Evet, buradayız. Şimdi şöyle bir taraftan da şu kenarda durayım şimdi. Orayı da görmüş olunuz. Ferhat Erol, Sayın Belediye Başkanı, Çiçeği Burnu'nda Belediye Başkanı. Ekonomik tedbirler de açıklandı. Büyük yatırımlar artık önünüz, yani beklemiyoruz. Açıkçası kendisine de ifade etmiştim. Yapacağınız en güzel iyilik, bu ilçenin havasını dumansız hava sahası yapmak. Bunu başardığınızda neslinize bırakabileceğiniz en iyi miras budur. Bunun için de bir para gerekmiyor. Sadece kanunları işletip iyi diyalog iş adamlarıyla sağlayıp onlara bu bölgede kazanmış oldukları paranın helalini, haramını anlatıp ve gelecek nesillerde kanser olacak neslin kendilerine nasıl beddua edeceğini ve onun çocuklarından nasıl çıkacağını anlatmak lazım. Bir yaşanmış olayla konuyu kapatacağım. Taş ocaklarını işliyoruz dedim ya. Bir taş ocağı açılmak istiyor ilçemiz sınırlarında ve e, aslında yeri de uygun. Yani vicdanen teraziye koydum. Çünkü Gözede'deki mümkün değil. Yani aynen Gözede'nin ormanın içerisinde açılmak isteniyordu. Diğeri kırsal bir arazide. Hakikaten o bölgede e, çok geniş bir arazi, kırsal ve e, hiçbir faaliyet yok. Yani bir taş ocağı ama ne yapıyor? Lojistiği sıkıntı oluyor. Yani oradan taş kırılıyor, o kamyonlara yükleniyor, yekün kamyonlar trafik oluşturuyor. Bunların yollarını asfaltlamıyor beyefendiler. Toz kalkıyor, az önce gidildi kamyon gibi. Ve yani bir taraftan yine çevre kirliliği oluyor diyor. Ben de karşıyım. Ee, ve gazetemde yazıyorum. Gazetemi taş ocağını açmak isteyen şahıs ziyaret etti. Ya dedi ki biz dedi ruhsatı son aşamaya geldik. Ee, yani e, yerde uygun. Ee, Sinan Bey dedi yani bu haberleri kesersen memnun oluruz dedi.
Ben de kendisine aynen şunu söyledim. Dedim ki bakın, yerinizin uygun olduğunu ben de biliyorum vicdanen. Vicdanen ben de biliyorum. Ama lojistik sorunları var. Yalnız bu memlekete elbette ki kum, çakıl, taş da lazım. Siz gidin bu gece vicdanınıza danışın. Doğa Allah'ın insana bahşetmiş olduğu ağzı, dili olmayan bir amanettir. Ama ihanet edersek bedelini ağır alıyor. O şahıs da ara sıra benim yayınları seyrediyor. Gidin gece vicdanınıza bir danışın. Eğer yer gerçekten dörtte üçlük oranında uygunsa sorun yok. Gidin müracaat edin. Ama bilin ki vicdanınız sizi rahatsız ediyorsa bu sizin çocuklarınızdan çıkar. Ne kızınızı kontrol edebilirsiniz, ne oğlunuzu kontrol edebilirsiniz. Bir gün musibet gelir, çoluk çocuğunuzdan çıkar dedi. Size diyeceğim son şey budur ama vicdanen yine söylüyorum, yer gerçekten taş ocağına çok uygun. Ama bizde, bizlerde bir şey var. Bir yerin kullanırken ya çevremizi temiz tutalım, şu gidecek yolları bir asfaltlayalım, vatandaşa da faydamız olsun, çevreye kirlilik olmasın, sulu kırım yapmamız lazım, su pahalı, masraflı, yapmıyoruz. Yol bana ne, belediye gelsin. Habire biz kazanma peşinde olduğumuzu bildiğim için buna karşıyım. Yani diyeceğimiz şu, şu faturanın bedelini, şu faturanın bedelini bunların çocukları ödeyecek ama Kestelli de bunun yanında, yani kurunun yanında yaş yanıyor. Kanser vakalarının çok arttığı bu Kestelli de bunu ödüyor. Kestelli bunu hiç hak etmiyor. Buradan belediye başkanı, kaymakam, bütün yetkilileri, siyasi partilerin hepsine. Bizler de bunu meclis, şimdi tabii onu da dile getirdim geçen gün. Belediye meclisinde bununla ilgili ilk kez komisyon kuruldu. Ama bir vatandaş güzel yazmış. İstersen bin tane komisyon koyun, aktif hale getirmedikten sonra e zaten komisyona gerek yok. Bu insanların en doğal hakkı. Yani şu dumansız dumanı yok etmek ve insanları yaşanılır bir Kestel'de yaşatmak her yöneticinin hakkı. Bizler de üzerimize düşeni yapacağız. Bütün yetkililer de yapacak. Bu beladan bir an önce kurtulacağız. Bu beladan topyekün ayağa kalkarak kurtulacağız. Yoksa hepimiz yok olacağız. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle.